Granussuz olmaz. Granus'a laf edenin ağzını bunu kırarım bak. Peki adam geldi mi hiç bakmadım ben.
Ben senin canını almadım. Şöyle.
Ya Granus'a hiç laf söyler miyiz ya?
6x var.
Öyle bir şey olur mu? Mümkün mü ya öyle bir şey?
Evet.
Hiç olur mu ya?
Bizim abi nerede?
Bizim abi iş çıktı gitti. Takımı sattı anasını satayım. Baya böyle sattı gitti yani.
4 numara tanıdık mı?
4 numara benim kardeşim sayılır. Lan şş.
Yok, ben direkt bizim abi zannettim.
Ya bizim abi gitti.
Haydaktan geldi falan zannettim. Hiç farkında değil.
Abi eğer istemiyorsam takımdan çıkarım, sıkıntı değil.
Kim istemiyor ya? Kız senin kim olduğunu sordu la. Alıngan.
Ağzımı açmıyorum ya. Abisi ayrı alıngan, o kardeşi ayrı alıngan.
Ya. Lan! Hele bak ya. Çantayı almıyor almıyor, ben gelince alıyor.
Alınırken ses açmasını biliyorsunuz ha.
Marked a location. Marked a location.
Hı?
Hı?
Ne dedin anlamadım.
Alınırken ses açmasını biliyorsunuz.
Hı. Bak etrafta pusan yılan çakallar var. Dikkatli olun ha. Bir anda düşmeyin anasını satayım. Buralar yılan dolu. Bot taklidi yapıyorlar.
Başı sen mi çekiyorsun?
Aslında benim de çakallık yapmam lazım. Böyle buraya bir yere yatsam mı ne yapsam?
Yapmadığın şey değil, değil mi?
Arkadan ses geliyor. Bir dakika.
Watch out! Watch out!
Gördüm onu. Aldım. Kardeş. Sen orada tek miydin lan? Devamın var mı? Nereye gitti o? Oo, abisi buradaymış. Abisini de dövdüm. Var mı bunun devamı?
Gördüm seni. Çağırdım seni. Sen abine mi haber verdin ha? Abine mi haber verdin? Gel bakayım gel. Gel gel gel.
Araba var yanımda.
Senin abini de döverim lan senin de.
Adam var benim olduğum yerde.
Adam var orada. Adamlar geri kaçıyor. Ne oluyor?
Ya neredesin? Allah rızası için neredesin?
Adam var adam.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ya siz nereye gittiniz öyle?
Hiçbir şey demiyorum.
Dağılmışlar, dağınık oynuyorlar.
Bak sabahtan beri diyorum ki adam var.
Ya canım benim. Benim acaba şu an öldürdüklerim ne peki?
Tam Rekan boş ver.
Boş ver tabii. Yanımda oynamıyorsun, gidiyorsun, ölüyorsun, sonra adam var diyorsun. Neyse ki bir hakkın daha var.
I'm recalling a teammate. Thanks. I got supplies.
M4'üm var da. Keskin nişancım yok. Peki buraya giren olmuş mudur?
I got supplies.
Burada 3 seviye kasklar var. Hem de 2 tane. Kaskınız yoksa gelin alın.
I got supplies.
O ne? Kar 98. Onu alırım. Neredeydi o?
Watch out.
Tamam. Bir tane de şey alayım ben. Benim burada bot var. Bot öldürmek isteyen. Benim burada bot var ha. Ya ama ya. Beni öldürecek.
Marked a location.
Kaç kişi var orada?
Gör.
Oha.
I got supplies. I got supplies.
Bu da fena oynuyor ha. Hadi gidelim hadi. Yavaş olun gençler. Sakin olun ya. Alan alacağım. Adam var, adam var, adam var. Önümüz adam dolu. Ya yine öldü ya.
Furiymiş. Merve, önümüzde adamlar var. İstersen sağlı oynayalım gel. Burayı temizledik. Adetten Rüya. Şunun lootuna bakayım. M24 mü? Alırım bunu. Buraya nasıl rushlasak ya? Araba da yok. Oo. Oo, sakin sakin sakin.
Tamam zaten.
Önüm dolu. Hadi göster. Helal. Yer nerede? Arkamız da dolu ama ya. Çık çık çık. Tamam bitti orası. Bitti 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 git. Alana. Yukarı var. Tepe ya. Sisle burayı. Sislemesen alamazsın. Kızlar. Hadi bir sis. Helal. Yok buraya gelme gelme buraya gelme. Al burada. Alana girsen. Sana geleceğim lan. Piç. Beni öyle darlamak nedir göstereceğim sana. Gördüm. Kaçıyor. Yürü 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 yürü. Darlayalım bunları. 3'e 3 kaldık.
Kaldırmasınlar ya. Biri çatıda. Kafasını görüyorum. Geldi buraya. Helal. Nerede vurdu onu? Nerede onlar? Aldım ikisini. Gördüm. Hadi köyünüze.
Victory belongs to us. We are number one. We're the best.